Belirsizlik nedir? Sadece belli olamayan, akıbeti kestirilemeyen anlamı mı var? Ondan önemlisi sadece laf olsun diye mi söyleniyor? Tabii ki hayır. Lafta değil, yaşamda hayat buluyor bu kavram. Hem de bir ilke, bir prensip olarak. Bu videodan sonra bu kelime size daha bir cazip gelmeye başlayacak. Kiminizin hayatını değiştirecek, kim bilir? Konuya bu prensibi ortaya koyan kuantum fiziğinin babası sayılabilecek adamlardan Heisenberg'ün hayatı ile başlayalım. Ama bu Heisenberg, Breaking Bad'in başrolü Walter White Heisenberg değil. Çünkü bu bir dizi değil, gerçeklik. 5 Aralık 1901 tarihinde Almanya Würzburg'da Anne Weckland, August Heisenberg çiftinin oğlu olarak doğan Werner Heisenberg'ün hayatı alerji ve hastalıklarla mücadele ederek geçti. 5 yaşında yakalandığı akciğer iltihabı nedeniyle öleceği düşünülüyordu. 1920'de Maximilian Gymnasium'dan mezun olduktan sonra Universität München'e kayıt yaptırdı. Öğrenimini Münih ve Göttingen üniversitelerinde yapan Heisenberg, Münih Üniversitesi'nde fizik öğrenimini tamamladıktan sonra atom fiziğinin önde gelen isimlerinden Max Born ve Niels Bohr'un yanında çalıştı. 1923'te fizik alanında doktorasını tamamlayan Heisenberg, 1924 yılında Niels Bohr'un yanında çalışmak üzere Kopenhag Üniversitesi Kurumsal Fizik Enstitüsü'ne gitti. Heisenberg ve Erwin Schrödinger çok yakın zamanlarda birbirlerinden bağımsız olarak atomun kuantum mekaniğini farklı olarak fakat matematik yönünden eşit şekilde formüllendirdiler. Bu teoriler 1928 senesinde İngiliz teori fizikçisi Paul Dirac tarafından genişletilip geliştirildi. 1927'de Leipzig Üniversitesi fizik profesörlüğüne tayin edildi. Aynı yıl meşhur belirsizlik prensibini ortaya koydu. 1941 senesinde şimdiki Max Planck Enstitüsü'nün müdürü olan Heisenberg, 1952 senesinde Alman hükümeti adına CERN'ün kuruluş sözleşmesini imzaladı. 1961'e kadar Bilimsel Politika Komitesi üyesi ve 1963'e kadar konsey üyesi olarak CERN'e katkı vermeye devam etti. 1958'de atomun içindeki temel parçacıkların yapısını izah eden birleşik alan teorisinin formülünü ortaya koydu.
Heisenberg'ün hocası Bohr ile 2. Dünya Savaşı sırasında ideolojik fikir ayrılığına düşmesi ve Heisenberg'ün Bohr'u 1941 yılında Kopenhag'da ziyaretinde aralarında geçen konuşma birçok spekülasyona neden olmuş ve herhangi bir resim kaydı olmadığı için aydınlatılamamıştır. İngiliz yazar Michael Frayn'in 1999'da sahnelenen Kopenhag adlı oyunu bu görüşmeyi anlatmaktadır. Heisenberg klasik müziği seviyordu ve başarılı bir piyanistti. Müziğe olan ilgisi eşiyle tanışmasına yol açtı. Ocak 1937'de Heisenberg, Elisabeth Schumacher ile özel bir müzik resitalinde tanıştı. Elisabeth ünlü bir Berlin ekonomi profesörünün kızıydı. Heisenberg 29 Nisan'da onunla evlendi. 1938 yılında çift yumurta ikizleri Maria ve Wolfgang dünyaya geldi. İlerideki 12 yıl içinde Barbara, Christine, Johann, Martin ve Verena adında 10 çocuğu daha oldu. Johann, New Hampshire Üniversitesi'nde fizik profesörü oldu. Şimdi Heisenberg'ün hayatını biraz olsun anlattık. Ama bugünkü asıl konumuz belirsizlik ilkesi. Bunu unutmamakta fayda var. Peki belirsizlik ilkesi bize ne anlatmakta? Aralarında belirsizlik ilişkisi olduğu en yaygın olarak bilinen çift momentum ve konumdur. Bu belirsizliği matematiksel olarak Earl Hayes Kennard ve bir yıl sonra Hermann Weyl ortaya attı. Bu denkleme göre bir parçacığın momentumundaki belirsizlik ile konumundaki belirsizliğin çarpımı Planck sabitinin yarısından büyük olmak zorundadır. Planck sabiti çok küçük olduğu için bu belirsizliği makroskobik dünyada gözlemleyemeyiz. Ancak atom altı ölçeğe indikçe belirsizlik gitgide önem kazanmaya başlar. Momentum konum belirsizliği şunu söyler. Bir parçacığın konumu ne kadar az belirsiz ise momentumu o kadar fazla belirsiz olacaktır. Aynı şekilde momentumu ne kadar az belirsiz ise konumu o kadar belirsiz olacaktır. Eğer momentum konum belirsizliği olmasaydı atomlar ve dolayısıyla çevremizde gördüğümüz makroskobik dünya asla var olamazdı. Çünkü negatif yüklü elektronların pozitif yüklü çekirdeğe düşmemelerini belirsizlik ilkesi sağlar. Elektron çekirdeğe yaklaştıkça konumdaki belirsizlik azalır ve dolayısıyla momentumdaki belirsizlik artar. Momentumdaki belirsizliğin artması elektronun çekirdek etrafındaki dönme hızını etkilediği için elektron çekirdeğe düşmeyecek şekilde hareketine devam edebilir. Üstelik aralarında belirsizlik ilişkisi olan sadece momentum ve konum değildir. Belirsizlik ilişkisi olduğu bilinen başka bir çift de enerji ve zamandır. Kısaca açıklamak gerekirsek bir elektronun yerini tespit edebilmek için dalga boyu kısa olan ışınlara ihtiyaç vardır. Bu ışınlar da fotonlardan ibaret olduğundan elektrona çarparak onun yerini değiştirirler. Hatta bu Compton olayı olarak geçmektedir. Elektrona çarparak onu etkilememesi için fotonları çok küçük ve dalga boyu uzun olan ışınların kullanılması gerekir. Bu suretle elektronun hareketinde önemli bir değişme olmayacaktır.
Fakat uzun dalgalı ışınlar kuvvetli bir görüntü sağlayamadığından ancak çok belirsiz bir görüntü elde edilir. Şu halde bir elemanın yerini tespit etmek mümkün değildir. Genel ifadeyle birbirine bağlı iki büyüklük aynı anda yüksek duyarlılıkla ölçülemeyecektir. Enerji, zaman, açısal konum, açısal momentum, konum momentum. Bunlar fiziksel büyüklükler olup bu iki büyüklüğün ölçüm hatalarının çarpımı Planck sabitine büyük eşittir. Neyse, belirsizlik ilkesini anlattığımıza göre Heisenberg'ün hayatına kaldığımız yerden devam edelim. Heisenberg bu belirsizlik ilkesine uygun olarak daha önce Bohr'un geliştirmiş olduğundan tümüyle farklı yeni bir atom modeli önerdi. Atom çekirdeğinin proton ile nötronlardan oluştuğunu ilk kez o açıkladı ve 1932'de temel parçacıklar arasındaki karşılıklı çekim kuvvetlerinin çekirdeği bir arada tuttuğunu öne sürdü. Sonradan temel parçacıklar arasındaki bu çekim kuvvetlerinin kütle çekim ve elektromanyetik kuvvetlerle de ilişkili olduğu anlaşılmış oldu. 1932 yılında kuantum mekaniğine katkılarından dolayı Nobel Fizik Ödülü'ne layık görülen Heisenberg, ayrıca türbülanslı akışların hidrodinamik kuramları, atom çekirdeği, ferromanyetizm, kozmik ışını ve atomaltı parçacıkları gibi alanlara önemli katkılar yaptı ve Karlsruhe'da ilk Batı Almanya atom reaktörü tasarımında görev aldı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonrasındaki yıllarda daha sonraları Max Planck Fizik Enstitüsü olarak isimlendirilen Kaiser Wilhelm Fizik Enstitüsü'ne yönetici olarak atanmış oldu. Savaş çıktığı dönemde Heisenberg askerlik görevini tıp alanında yaptı ve sonrasında nükleer fisyon araştırmalarına teknik başdanışman olarak atandı. Sonraki yıllarda zamanının büyük bir kısmını bu konuya ayırarak nükleer reaktör kuramını geliştirdi. Deneyler uranyum metali ile uygun miktardaki ağır sudan oluşan sisteminin zincirleme tepkimi gerçekleştirebileceğini gösteriyordu. Başarılı bir deneysel reaktör kurulabilirdi. Fakat uygulamaya dönük anlamlı bir şey üretilmesi için çok daha uzun bir süre gerekmekteydi. Amerikan fizikçilerin yaptığı reaktör türü işlevsiz görülerek kullanılmadı. Çünkü Heisenberg gereken kritik kütleyle ilgili yanlış bir hesaplama yapmıştı. O zamanlar atom araştırmaları her yerde çok gizli yapıldığı için hatalar düzeltilmeden kalabiliyordu. Heisenberg'ün Nazilerin sahip olmasını istemediği için atom bombası üretimini bilerek uygulanamaz gösterdiği öne sürülse de bu yöndeki kanıtlar ikna edici değildir. Atom enerjisi Almanya için uzun soluklu bir projeydi ve savaşın sonucunu etkileme ihtimali yoktu. Almanya'nın ittifak kuvvetleri karşısında yenilgiye uğramasının ardından İngiliz ve Amerikalılardan oluşan bir ekip Heisenberg'in ofisini ve nükleer projenin geliştirmiş olabileceği diğer yerleri araştırdılar. Almanların bomba yapımından hayli uzakta olduğu sonucuna vardılar. Yine de Alman nükleer fizikçilerin Sovyetler Birliği'ne götürülmesini engellemek amacıyla içlerinde Hahn ve Heisenberg'ün de olduğu 10 kişi İngiltere'ye nakledildi. Werner Heisenberg 1 Şubat 1976 tarihinde Almanya'da safra kesesi ve böbrek kanseri sebebiyle hayatını kaybetti.